11 saniye oldu, 12 saniye oldu, 13 saniye oldu. Senin sesini de alıyor muhtemelen. Dur bir dakika. Sesin geliyor.
Team match. Let's go.
Sen ne tarafta şimdi?
The blue team has scored for the first time.
Öyle mi diyorsun? Oy. Yanlış, yanlışlıkla vurduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Neyse devam.
Cover me!
Abi bak. Şu dürbün 6x, bir dakika dur bir. 2 dakika dursana. Bu 6x tam 6x'te kalmış. Ben de diyorum niye bu kadar büyük? Lan baba yani yerini bilmiyorum ki. Neredesin lan?
Reloading!
Öyle artık. Kanka vallahi bak. Hasar bakımı da nedir? Valla bilgisayardan joystick yapılmıyor o kadar iyi. Niye duvar falan mı yedin? Aa, sağda mısın? Ortaya bak bak. Allah Allah. Abi bak.
Reloading!
Ya bir tık duvar yaptım ama canım az diye yani. Var ya, bir sağ bir sol bir sağ bir sol dikiz yapıp yapıp duruyorum ha. Ölmen lazımdı oğlum be. Lan takılıyor. Ne oluyor? Ya kanka ama bak sen o pozisyonda gelirsen vallahi kanka duvar yapmadan duramam bak.
La açığım. Açıkta duruyorum bak, burası açık. Ha, Allah Allah. Bak senin 3 ES yemen lazımdı. Benim ekran kaydı 3,5 dakika yer açık. Tamam.
Cover me!
Ya ama baba yani. Bir sağ bir sol. Bir sağdan bir soldan yapıp duruyorsun bana. Ayıp oluyor bak. Allah Allah. Baba. Baba ayar yapıyorum desem vurmazdım yani.
Cover me! No mercy!
Aa, nasıl nasıl?
Reloading!
Abi deli olursun ya. Vuramadım.
Down!
Kaç yedin lan? Sen ne yedin baba, onu ne yapacağız?
Cover me!
Oha, 3 ES yemedin mi oğlum sen? Nasıl 2 ES oluyor? Allah! Abi kaç ES yedin sen orada? Ben 5 saydım ama. Lan nerede? Abi. Oh.
Cover me!
Sen nereye geliyorsun usta? Allah oy. Prefire attım öldüm. Kanka canım birden de bir. 2 dakika duvar yapacağım. Can yenileyim göstereceğim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Lan neredesin? Ya gelme şöyle, gelme şöyle ya. Ya biliyordum sağdan çıkacaksın da.
Reloading!
Yapabileceğim çok bir şey yok. Baba ama.
Cover me! Reloading!
Lan kafan ufak gözüküyor ama vuramıyorum ya. Bir saniye gösteriyorsun, geri hemen kayboluyor falan, bir şeyler oluyor neyse.
No mercy!
Bak hiç sorgulama. Elim dürbüne çarptı gibi bir şey oldu neyse. Tamam, yapacak bir şey yok tam. Öl artık öl. Öl. Ölmüyor mu? Abi ama bak izlemen lazım. Bu en az bir 150 falan vurmuşumdur yani burada. Yalan yok yani. Neredesiniz hocam?
Killing spree for the blue team!
Ama baba yani. Bak buraları da izlemen lazım. Hasar bug'ını falan görmen lazım yani. Kaç yedin lan? Baba kaçma gel. Ha bu taktik. Taktik. Oha. Sen şu an 90 FPS misin?
Reloading!
Oha. Kanka görünmüyor, görünmüyor. Kafan milimetrik görünüyor. Çok ufak.
Team is in the lead.
Evet. Ama baba bu ne ya? Kanka bak cidden ekran kaydını atayım. Yeşil yeşil kanları göreceksin abi. Hasar bug'ı. Bak bak hasar bug'ı olayını çok daha net göreceksin kayıtta. Ya ben yakın geliyor sandım. Uzak tarafından çıkınca biraz mağlup olduk yani. Yapacak bir şey yok.
Reloading! Cover me!
Hiç bilgisayardan yakın fight atsın.
Reloading! Cover me!
Baba senin kafan milimetrik görünüyor. Nerene sıksam HS yiyor mübarek. Abi geri dikizi kapatamadım ya. Elim ayağıma dolandı.
Bak ekran kaydını izle. Ölümsüz olduğunu anla yani. O 2 S mi? Aa, bak ben sana bir saat önce sıkmaya başladım.
The red team doesn't have a lot of time.
Almam lazım zaten. Arkana bak. Şş. Beyzine bak beyzine.
Blue team
Oğlum bu ne? Oğlum bir sağdan bir soldan yapıp duruyorum. Bak ekran kaydını kapatıyorum şu an. Atacağım sana bunu.